Sizden tek isteğim bir like ve abone tuşuna basmak ve bunu açacağım.
Like ve abone.
Bismillah. Çıktı. Karakter çıktı arkadaşlar.
Nereden anladın lan?
Karakter çıktı. Hadi bakalım.
Nereden anladın lan? üç tane yazınca illa çıkıyor mu?
Şimdi açıyor. Sonuncusunu kardeşim bassın. Kardeşim. Kardeşim.
<laughs> Kardeşini kardeşim diye çağırıyor.
Ya bas. Ya bas.
Bak, kardeşini kardeşim diye çağıran çok az gördüm. Kardeşim. Kardeşim. Ben ilk defa duydum. Hani biz böyle kardeşim yapıyoruz ya bu. Neyse, benim abimin hiç bana kardeşim diye çağırdığını hiç duymadım, evet. Hep bana lan gel lan buraya. Evet, böyle derdi ya da Yunus diye bağırdı da öyleydi yani.
Hadi inşallah. İstediğin güzel bir şey çıkar. Kardeşim.
Kardeşim. Ama güzel bir şey. Piper.
Ben de değil. Piper çıktı. Bu hesabın ilk destansı.
Yeah. Come on everybody.
Helal lan sana çok.
Yeah.
Üç tane de elmas çok iyi. Piper çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yeah, Piper. Lan Piper çıktı.
Piper çıktı arkadaşlar, böyle diyor. Arkadaşlar.
Lan Piper. Lan Piper çıktı lan Piper.
Biraz cırmalıyor ama yani.
Piper.
Biraz cırmalıyor.
Piper çıktı lan. Piper.